Geçen bir tane yenge bana öyle diyor. Hocam diyor sorma diyor. Bizim diyor herif diyor beni diyor zorla sabah namazına kaldırıyor diyor. Dedim abla dua et elhamdülillah böyle bir Allah sana herif nasip etmiş. İçki içse, kumar oynasa, kafan kırsa, her gün dövse, sövse ne güzel seni namaza kaldırıyor. Böyle bir herif bulmuşsun Allah'a şükretsene dedim. Hocam derdim o değil dedi ya. Ocağa batmaya çattı. Beni zorla kaldırıyor, kendi yatıyor kalkmıyor dedi. Sen niye kılmıyorsun deyince benim namazda sana ne lan sen kalk kıl diyor dedi. Ben seni kaldırıyorum ya diyor. Allah'ım şu sabah namazlarına aşk nasip eyle ya Rabbi. Buranın adı neydi? Evfa Derneği. Evleri buraya yakın olanlara deseler ki her gün kişi başı sabah namazında 3000 TL dağıtıyorlarmış. Ne yaparsınız? Çoluğu çocuğu da kalk. Kalkın lan! Üçerden 9000 yapar. Kalk çabuk! Dünyayı verseniz, içindekilerini verseniz, bütün kainatı verseniz, vallahi karşılığında kazanamayacağınız bir cennet var sabah namazına kalkarsanız. Neyi kaybettiğimizin farkında.